Evet, kıymetli basın mensupları, televizyonları başında bizleri izleyen kıymetli yurttaşlarımız diye söze başlamak çok isterdim ama fazla iyimser bir başlangıç olacak malumunuz. Çünkü biliyorum ki bizi ve söyleyeceklerimizi televizyonlarda izlemeyin, gazetelerde okumayın diye ellerinden geleni yapıyor bazıları. Yine de gerçekler kah sosyal medyada dolaşırken, kah bir WhatsApp grubunda, kah az sayıda kalan omurgalı basın yayın kuruluşları eliyle bir şekilde gidiyor gitmesi gereken kulaklara. O yüzden bir haftada halkın gerçeklerini kamuoyuyla paylaşmak adına, bu hafta bizlere reva gördükleri rezillikleri ifşa etmek adına, özetle Türkiye İşçi Partisi adına hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyor. Ne yapıp ne edip bu açıklamayı bir şekilde izleyecek herkese yürekten koca bir teşekkür ediyorum. Malumunuz sevgili arkadaşlar, Ramazan ayındayız. Sarayda katlanarak artan örtülü ödeneğini ve dudak uçuklatan masrafının hakkını verebilmek için iftarı vesile kılıyor ve türlü çeşitli alanlardan yandaşlarıyla sıklıkla bir araya geliyor. Bu hafta da sanatçılarla iftar yaptı sevgili Saray. Kimler yoktu ki bu güzide etkinlikte? Gelin bir bakalım katılımcı listesine. Kendisi her fırsatta durup durup ne kadar özgür olduğumuzu anlatırken damadı ihalelere doyamayan Hülya Koçyiğit vardı mesela. Simidin bile 4 lira olduğundan bir haber, gerekirse simit yeriz diye oturduğu malikanelerden atıp tutmayı ihmal etmeyen Hülya Avşar vardı mesela. Efendim, Tayyip Erdoğan sevgisini anlatmaya ara verdiği çok nadir anlarda kadın şarkıcılara edep dersi vermeye kalkan Orhan Gencebay vardı mesela. Pandemide müzisyenler çaresizlikten intihar ederken bilmem kaç yüz milyon TL harcayıp 1000 kişinin izlemediği online konserlerde ağırladıkları Ajda Pekkanlar, Alişanlar ve türevi bir takım şarkıcılar vardı mesela. Sinema televizyon emekçilerinin değil ama patronların örgütünün, yani Yapımcılar Derneği'nin başkanı Birol Güven vardı mesela. Tescilli kadın düşmanı ve bütün yandaşlığına rağmen AKP'de aday adaylığından bir adım öteye gitmeyi başaramamış İbrahim Tatlıses ve daha niceleri bu iftarda bir araya geldiler. Gülümseyen gözleriyle fotoğraflarını verdiler. Evet, Hülya Avşar'ın da salık verdiği üzere halk simite talim edecek ki bu lale devrinin makbul sanatçıları saraylarda şatafat içinde ejder meyveli smoothie'lerini içebilsinler, kestane ballı, manda yoğurtlu, yulaf ezmeli tarifleriyle günü tamamlayabilsinler. Bu saray sanatçılarına gerçekten buradan bir sormak gerekir. Birinizin aklına kültür sanat emekçilerinin gerçek dertlerini anlatmak geldi mi? Kapanan sahnelerin, ödenmeyen faturaların hesabını sormak geldi mi? Sanatçıların sosyal medya üzerinden tutulan kara listeleri, sözleşmelere eklemeye kalktıkları vallahi billahi siyasi yorum yapmayacağım, etliye tuzluya bulaşmayacağım maddelerini konuşmaya cesaret edeniniz oldu mu aranızda? Mahkeme kapılarında süründürülen Metin Akpınar için, Genco Erkal için hesap sormaya boyunuz yetmez biliyorum da bir küçük sitem etmeye mesela cesaret eden oldu mu aranızda? Olmadı biliyorum. O şeyde bir açıklama yapmış Sayın Tayyip Erdoğan diye, ne diyor bakın, korsanla mücadeleden telife, tiyatrodan sinemaya kadar pek çok farklı başlık altında verdiğimiz desteklerle sanatçıların emeklerine sahip çıkıyorlarmış. Gerçekten tebrik etmek gerekir. Bir tek cümleye yine dört yalanı sığdırmayı başarmış sevgili saray rejimi.
Çok açık ve net ifade edeceğim ve madde madde gideceğim. Korsanla mücadeleden kastı saray rejiminin ancak birkaç çok büyük bilgisayar kuruluşu, birkaç çok büyük çok uluslu markanın korunmasından ibarettir. Mesela yayıncıların, kitapçıların derdiyle ilgilenen 20 yıldır biz o sarayda bir kişi bulamadık. Devam edelim. Telif haklarından bahsetmiş hiç utanmadan. Sevgili arkadaşlar, ben telif hakları avukatıyım. 15 yıldır bu işi yapıyorum. Bir tek adım atmışlıkları yok. Hani böyle övünüp duruyorlar ya orada burada. Şu kadar dizi sattık, bu kadar ihracat yaptık bilmem ne. O paraların tamamı ya kanallara ya yapımcılara gidiyor. O şeyleri, o eserleri ortaya çıkaran sanatçılara tek bir kuruş ödeme yapılmıyor. Çünkü telif yasasında bunun yeri yok. Çünkü telif yasasında gerekli değişiklikleri yapmıyorlar. Devam edeyim. En komik yeri burası bence. Tiyatrodan sinemaya kadar pek çok farklı alanda destek vermişler. Şimdi sevgili arkadaşlar, tiyatro destekleri geçtiğimiz sene Türkiye Cumhuriyeti Devletleri'nde faaliyet gösteren bütün bağımsız tiyatrolara verilen desteğin toplamı 20 milyon TL bu ülkede. Benim rakamlarım değil, Kültür Bakanlığı'nın rakamları, teyit edebilir isteyen. Sinema desteklerine gelelim. Bütün Türkiye'de başvuru yapan sanatçılardan sinemacılara reva görülen toplam bir senelik desteğin toplamı 65 milyon TL. Yani Tayyip Erdoğan'ın kendi yandaşlarını bir araya toplayıp sarayda bu ifadeleri verdiği sinema ve tiyatro destekleri dediği şeyin toplamı aslında 85 milyon TL'ye tekabül ediyor. Elimde bir çay bardağı var. Rize'de yapmışlar bu çay bardağını. Bilmem ne merkeziymiş. Çay üreticilerine para vermek yerine, onları desteklemek yerine bu çay bardağı şeklindeki garabeyi dikiyorlar. Masrafı ne kadar ulaşmış biliyor musunuz? 47 milyon TL. 47 milyon TL veriyorlar şuna. Sonra utanmadan çıkıp sinemalara, televizyon, tiyatrolara destek verdik diye utanmadan gerçekten konuşabiliyorlar. Mesela başka bir örnek vereyim. Çanakkale Köprüsü açtılar ya böyle şenliklerle, kutlamalarla falan. Onun üzerinden geçmeyen arabalar için bu devletin kasasından çıkacak bir günlük masraf ne kadar biliyor musunuz? 11 milyon TL. Bütün kültür sanat hayatına verdikleri desteği toplayın. 8 günlük masrafı etmiyor Çanakkale Köprüsü'nün. Örtülü ödenek var bir de Sayın Tayyip Erdoğan'ın kişisel cep harçlığı biliyorsunuz. Nereye harcıyor göremiyoruz. Sayıştay raporlarında yok. Rekor üstüne rekor kırıyor. Sadece geçtiğimiz Mart ayında 788 milyon TL'ye ulaşmış. Yani saraya verdiğimiz bir günlük cep harçlığı tiyatrolara verdiğimiz, bütün tiyatrolara verdiğimiz bir yıllık desteğe denk geliyor. Bu arkadaşlar yanına yandaşlarını toplayıp utanmadan sanatçıların emeğine sahip çıkıyoruz diye açıklamalar yapıyor. Yok kardeşim, siz sanatçıların emeğine falan sahip çıkmıyorsunuz. Hiç kimseyi de kandıramıyorsunuz. Sanatçıların ne durumda olduğunu çünkü biz çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Sanatın gerçek durumuna bakmak istiyorsanız döneceksiniz, bir zahmet tiyatroların haline bakacaksınız. Eğer bir parçacık yüzünüz varsa mesela moda sahnesine bakacaksınız ya. Gerçekten şanlı bir direniş veriyor. Buradan moda sahnesini ve sevgili Kemal Aydoğan'ı bir kere daha tebrik ediyorum. Çünkü tiyatroların şu anda sadece elektrik masrafı 20 milyarı aşmış durumda. Hani az önce övünen beyzadeler var ya, bu tiyatrolara yıllık taş çatlasın, o da kabul edilirse 15 milyon, 15 1000 TL gibi bir destek bulunuyor. Bu esnada tiyatrolar faturalarını ödeyemiyor, tiyatrolar perdelerini açamıyor. Sadece geçtiğimiz sene her 5 tiyatrodan birisi sahnesini kapatmak zorunda kaldı bu ülkede. Az önce bahsettik, Metin Akpınar gibi, Müjdat Gezen gibi, Genco Erkal gibi ülkenin değerleri mahkemelerde süründürülüyor. Ya arkadaşlar son 2 yıldır müzik yasak bu ülkede, farkında mısınız? Saat 12'den sonra müzik yapamıyoruz. Ve aslında sadece müzik değil dertleri. Bunlar oturuyorlar müzisyenlerle iftar yapıyorlar utanmadan ama biz 12'den sonra müzik dinleyemiyoruz ya bu ülkede, müzik. Aslında şunu da çok iyi biliyoruz, sadece müzik değil. Dertleri tamamen seküler yaşam tarzımızı yasaklamak, tamamen buna müdahale etmek peşindeler. İçki içmeyelim istiyorlar, gezmeyelim, eğlenmeyelim istiyorlar. Onlar nasıl istiyorlarsa öyle yaşayalım istiyorlar. Yani aslında adıyla sanıyla şeriata uygun yaşayalım istiyorlar. Yaşamayacaksak da şehir içi gettolara sıkışalım derdinde bir iktidar var. İran'daki gibi bir gecede gelmedi bize şeriat sevgili arkadaşlar. Bizdekinin adını açık koymak gerekir. Artık resmen bir neo şeriat düzeniyle yönetiliyoruz saray rejimi yüzünden. Koca İstanbul'da mesela Kadıköy gibi 3-5 sınırlı semte sıkıştırıyorlar. Orada ne yapacaksanız yapın, onu da saat 12'ye kadar yapınla başlayan politika en son Kadıköy'e bile o tebliğcilerini yollama noktasına ulaşmış bulunuyor. Yani sarıklı olmasa da kravatlı mollalar iktidarı laikliğe açtığı savaşı gaz kesmeden başka başka kılıflar ardında sürdürüyor. Tüm baskılara inat, tüm yıldırma politikalarına inat, kendilerine o yanlarındaki sanatçılardan birinin şarkısıyla cevap verelim. Seveceğiz, gezeceğiz, canımız isterse içkimizi içeceğiz ve görürsün teslim alamadığın bizler ilk seçimde sana kim bilir neler edeceğiz. Evet, müzik yasağı dedik ve sanatçılara dönmek istiyorum buradan. Müziği yasaklayan adamın gözüne aşkla bakan güzide müzisyenlerimizi de anmadan geçemeyeceğim bu konuda. Çünkü gerçekten şunu merak ediyorum ya, bu şeyin isminin başında müzisyen sıfatı taşıyan arkadaşlar hiç mi utanmadılar bu müziği yasaklayan insanın sofrasına oturmaya? Hiç mi utanmadılar mesela 100'den fazla müzisyen intihar etmişken, binlercesi enstrümanını satmışken, müziği bırakmak zorunda kalmışken hiç mi içiniz yanmadı sizin ya? Hiç mi ar etmediniz o sofraya oturmaya, böyle aşk dolu gözlerle Erdoğan'a bakmaya? Yani bir değil, iki değil bu arada, hani bir kez değil, sadece müzisyen kimliğiyle değil, buraya girmişken şuna da değinmek istiyorum. İki kez utanması gereken başka bir konuk daha var o sofrada. Sayın Bülent Ersoy'dan bahsedeceğim. Bakın, müzisyen kimliğini bir kenara koyuyorum. Bu ülkenin Suç İşleri Bakanı daha 2 gün önce bir açıklamada bulundu. Her hafta zaten malumunuz suçlularla fotoğraf çektirmeye ara verdiği zamanlarını LGBT'yi artılara saldırmakla değerlendiriyor Suç İşleri Bakanı. Yine bu ülkenin yurttaşlarının bir bölümünü cinsel yöneliminden ve cinsel kimliğinden ötürü aşağılamaya, ötekileştirmeye kalktı geçtiğimiz hafta yaptığımız açıklamalarda. Bu nedenle Sayın Ersoy'a sizlerin vasıtasıyla açık açık sormak istiyorum ben buradan. LGBT artılar, hele hele trans kadınlar bu ülkede her gün olmadık zulme maruz kalırken bu zulmün baş müsebbipleriyle aynı masada oturmaya hiç utanmadınız mı Sayın Ersoy? Hiç utanmadınız mı?
Bu açıklamanın üzerine gerçi şöyle de bir durum var, yani Süleyman Soylu LGBT artılara saldırıyor. Ondan bir gün sonra Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en ünlü trans kadınını sarayında ağırlıyor. Burada da Erdoğan'dan Soylu'ya tokat gibi yanıt diye bir manşet bence atılabilir. Ama gönül isterdi ki Bülent Ersoy tüm düşmanlaştırılan LGBT artılar için bir duruş sergileyebilseydi. Saraya da izninizle ve vesilenizle bir önerim olacak kıymetli arkadaşlar. Madem yılgın bir hoşgörüyle de olsa bazı translara karşı tolerans gösterebiliyor kendisi. O zaman bir günde mesela aynı Eryaman olaylarında olduğu gibi İzmir'in mahallelerinde evinden, mahallesinden sürülmeye çalışılan trans kadınları davet etsin. Onların bir dertlerini dinlesin isteriz. Mesela Hande Kader vardı, öldürülen, katledilen, hatırlar mı? Onun yakınlarını her gün ölümle burun buruna yaşamak zorunda bırakılan arkadaşlarını davet etsin. Edemez, etmeyecek biliyoruz. Çünkü belli ki trans kadınların da yalnızca ve ancak zengini ve yandaşı makbul kendisi için. Evet, cinsiyetçi saray rejiminin tek gündemi elbette LGBT artılar ve sanatçılar değildi. Yine mükemmel bir işe imza atmışlar ve kadın cinayetlerini durduracağız platformuna karşı bir kapatma davası açtılar. Bu davanın sebebine baktığımızda kanımız dondu mu diyeyim, öfkeden deliye döndük mü diyeyim, artık ne diyelim bilmiyorum. Kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürütmüş. Kadınlara yönelik şiddetle mücadele eden Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformundan bahsediyorum. 10 yıldır mücadele ediyor bu arkadaşlar. Bizim literatürümüze kadın cinayeti kavramını sokan insanlar bunlar. Her gün her adliyenin önünde her öldürülen kadın için açıklama yapan ve destek olan insanlar bunlar. Neymiş? Kanuna ve ahlaka aykırı bir tutum yürütüyorlarmış. Bu yüzden de kapatılması lazımmış. Nereden yumurtlanmış bu dava? Gelin ona da bakalım. Boşandığı eşine 300 liralık nafakasını ödemediği için hapis cezası alan, aldığı hapis cezası mensubu olduğu AKP Kayseri İl Başkanlığı tarafından ödenince hapisten çıkan Ahmet Eliaçık isimli aşırı mağdur bir erkeğimiz tarafından şikayet yapılıyor. Ve yaşamak istiyorum diyen kadınların şikayetini işleme almayan, çantalarında uzaklaştırma kararı ile öldürülen kadınların, mesela Ayşe Tuğba Aslan'ın 23 kere yaptığı dilekçeyi işleme koymayan erkek yargımız yemiyor, içmiyor. İstanbul Valiliği Dernekler Müdürlüğü'ne şikayeti iletiyor ve geçtiğimiz Aralık ayında da bu derneğe karşı kapatma davası açılıyor. Ne diyor bu dilekçede bu mağdur erkeğimiz ve onu savunan erkek yargımız? Muhtelif dilekçelerde kadın haklarını korumak kisvesi altında aile mefhumunu yok sayarak aile yapısını parçaladı, kadın ve çocuklar üzerinden menfaat elde ettiği diye devam ediyor. Devamını okumaya gerçekten utanıyorum. Çünkü bakın bunların kafasındaki aile ne kadar leş bir aile yapısı anlayamıyorum. Günde 3 kadının katledilmesi bunlara dokunmuyor. Yüzlerce binlerce kadının her gün ev içi şiddete uğraması bunlara dokunmuyor. Onlarca çocuğun her gün evin içinde enseste uğraması bunların aile yapısını bozmuyor. Ama kadın cinayetlerini durduracağız platformu bunların aile yapısını bozuyor. Hadi oradan diyorum. Hadi oradan sizin ahlakınıza da, hadi oradan sizin kafanızdaki aile yapısına da. Sizin anladığınız aile buysa biz bu ailede yokuz arkadaşlar, yokuz. Hiç beklemeyin. Yıllardır kadın mücadelesi veren sevgili Hülya Gülbahar verilmesi gereken en güzel cevabı vermiş.
Biz de onun sözleriyle sürdüreceğiz bu bölümü. Kadınlar özgürlükleri için öldürülüyor. Çantalarında uzaklaştırma kararıyla öldürüleceklerini bile bile özgürlüklerini istiyor kadınlar. Dernek nedir ki? Kapatın dernekleri, biz yenisini kurarız. Vakıf nedir ki? Kapatın vakıfları, biz onların da yenisini kurarız. Platformlarımızı dağıtın, nedir ki? Yenisini kurarız. Biz özgürlüklerimiz için hayatımızı ortaya koymuş durumdayız. Bir cümlede biz ekleyelim sevgili Hülya'nın sözlerine. Gelin topunuzla tüfeğinizle gelin. Gelin haydi buyurun yobaz yandaşlarınızla gelin, trollerinizle, hakim savcı kisvesi altına gizlediğiniz, adliyelere yerleştirdiğiniz yanaşmalarınızla gelin. Buyurun gelin, elinizden geleni de ardınıza koymayın. Ne yaptınız da daha önce de biliyoruz, bu ilk değil son olmayacak, onun da farkındayız. Çocuklara LGBT artı ve PKK propagandası yapıyor diye yolsuzlukla, yoksullukla mücadele eden ve belki iki çocuğun daha hayatını kurtarırız diye çırpınan Tarlabaşı Toplum Merkezi'ni kapatın. Roza Kadın Derneği'ni kapatın. Şafak operasyonlarıyla basın o kadınların evini, kadınların iç çamaşırlarını saçın ortaya, ince aramalarla alın gözaltına, o cahil cevvalliğinizle neden adınız Roza diye utanmadan sorun. Belki başka bir irtibat bulursunuz saraya müjdeleyeceğiniz ve karşılığında ödüllendireceğiniz. Elinizi korkak alıştırmayın. Ha Sayın Aile Bakanı, size de bir çağrıda bulunalım. Türkiye'nin en önemli kadın derneklerinden biri kapatılmaya çalışıyor. Sizden ses çıkmadı ama buyurun siz de bir müdahalelik dilekçesi verin bence. Yakışır Saray İktidarının Bakanı'na diye düşünüyoruz. Müdahil olun, talep edin vallahi. Biz size yakışacağı kanaatindeyiz. Çünkü size bir şey söyleyelim mi hepinize? Bu kararın altında imzası olan savcılara, hakimlere, bunlara yol veren saray rejimine, bakanlarına hepinize bir şey söyleyeyim mi? Asıl kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürüten biri varsa bu topraklarda bilin ki o sizsiniz. Bilin ki o sizsiniz. Bir ahlaksızlık arıyorsanız uzaklarda değil, halkın parasını çalan saraylılarda arayacaksınız o ahlaksızlığı. Ve emin olun ki yargılanacaksınız. Emin olun. Hani bir zamanlar sizden hesap sormazsam namerdim diye kükreyen dünün yiğit oğlanı Suç İşleri Bakanı gibi koftiden atmıyoruz. Hesap sormazsak namerdiz diyoruz. Bütün kadınlar adına bu cümleyi kuruyoruz. Ve elbette de elimde bir pankart var sevgili kadın meclislerinin Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun pankartı. Siz nasıl ki 10 yıldır her davada bizim yanımızdasınız, her davada bizim sesimiz oluyorsunuz. Emin olun biz de tüm kadınlar olarak bu süreçte sizin yanınızda olacağız. Asla yalnız yürümeyeceksiniz sevgili arkadaşlar. Elinize, emeğinize, mücadelenize sağlık demek istiyorum. Son kadın faslını kapatmadan önce haftaya, önümüzdeki hafta Danıştay'da Perşembe günü İstanbul Sözleşmesi'ne karşı açılan davanın duruşması görülecek. Saat 09.45'e gün vermişler. Biliyorsunuz milyonlarca kadının canını koruyan bir sözleşmeden tek bir erkeğin paşa gönlü istedi diye bir gecede çıktık. Danıştay bu davanın mahkemesinin duruşmasını görme kararı aldı. Önümüzdeki hafta Perşembe günü, o yüzden Eşik'ten ve çeşitli derneklerden çağrı var. Biz de elbette ki Danıştay'ın önünde ve bu davanın en yakın takipçilerinden biri olacağız sevgili arkadaşlar.
Evet, sadece gündeminde saray rejiminin kadınlar ve LGBT artılar mı var? Gençleri unuttu mu saray rejimimiz? Elbette ki unutmadı. Bu hafta yine iki birbirinden güzide adımla gençlere bu ülkeden kaçmak istemekle ne kadar haklı olduklarını tekrar tekrar hatırlattılar. Mesela 20 yaşında bir üniversite öğrencisi genç kardeşim. İsmi Alp Emeç. Bilgi Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisi. Henüz 20 yaşında bu çocuk. Sevgili Sedef Kabaş'ın paylaştığı öküz saraya çıkmakla kral olmaz ama saray ahır olur atasözünü paylaşıp daha sonra sildiği için bakın tutuklanarak Silivri cezaevine gönderildi. Daha 2 gün önce. Şu anda Silivri cezaevinde yatıyor. KYK yurtları var ondan sonra. Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki dayılar bir karar almışlar. Bundan sonra KYK yurtlarındaki yemekhanelere şortla girmek yasakmış efendim. Yönetim tarafından bunlar yasaklanmış. KYK yurdu çıkma ihtimali malumunuz zaten arkadaşlar. Milli piyango çıkma ihtimalinden çok daha düşük bu ülkede. Oldu da büyük bir şans eseri KYK yurduna kabul edildiniz. Berbat şartlarda, berbat odalarda, berbat yemekhanelere mahkum kalarak orada yaşamak durumunda bırakılıyorsunuz. Üstüne bir de şimdi de gençlerin kıyafetlerine takmış durumdalar. Ondan sonra da yatıp kalkıp vay bu ülkenin gençleri şöyle, vay bu ülkenin gençleri böyle diye konuşuyorlar. Ondan sonra utanmadan bu ülkenin genç nüfusu diye atıp tutuyorlar. Merak etmeyin, gençler de büyük bir heyecanla, büyük bir özlemle sandığı bekliyor sevgili yaşlılar. Onların hayatını nasıl kaydırdığınızı zerre miktar unutmuş değiller. Onlara yaptıklarınızın bedelini bir bir size ödetecekler. Hiç şüpheniz olmasın. Bu KYK yurtlarındaki berbat duruma isyan ettik diyelim. Ya böyle de yaşanır mı kardeşim diyelim. Bizim gençliğimizde vardı mesela. 3-5 arkadaş bir araya gelirdik. Gider bir öğrenci evi tutardık. Bugünün çocuklarına, bugünün gençlerine bakalım. Var mı böyle bir şansları? Siz söyleyin arkadaşlar, var mı? Yok. Mümkün değil. Bir öğrencinin şu anda Türkiye Cumhuriyeti sınırlarında kalan herhangi bir büyük şehirde, hele hele bir tatil beldesindeyse ev bulması imkansız. Sadece öğrencilerden de bahsetmiyorum. Hepimizin ya. Bütün çalışan insanlar, öğrenciler, evlenmeye çalışan gençler, herkes perişan durumda. Kiralar aldı başını gitti. Hiç ömürlerinde tabii bunlar saraylara falan kira vermedikleri için geçindikleri üçer beşer maaşlarla herhalde bu kira artışlarından etkilenmiyorlar. Tek birinin bile kirada yaşadığını da ben açıkçası düşünmüyorum. Antalya falan hiç baktınız mı son dönemlerde kira artışlarına? Gerçekten hiç bilgisi olan var mı saray cenahından bunlar için? Ya İstanbul'da 2+1 böyle hani affedersiniz özür dileyerek söylüyorum, köpek bağlasan durmaz denilen evler var ya, 3000 liradan başlıyor. Merkezden falan bahsetmiyorum ha. Antalya'ya gidin, yerlisi kalmadı, barınamıyor insanlar, ev bulamıyorlar. Hani Bodrum'u, Kuşadası'nı bilmem saymıyorum artık. İstanbul'da, Beşiktaş'ta, Şişli'de, Sarıyer'de, Ankara'da, Çankaya'da oturmak için Türk olmamanız lazım artık. Türkiye'de doğmuş insanların bu yerlerde oturma şansı yok. Buralar artık bize ait değil. Sevgili Garo'nun deyimiyle burada söylemek gerekir. Kiralar dolarla ve euro ile olduğu için Ahmetlik, Ayşelik, Agopluk değil şu anda Türkiye'deki evler.
Muhitler bize ait değil, John'lara ait, Olga'lara ait, Hans'lara ait. Onlar tutabiliyor bu evleri. Biz tutamıyoruz. Ama saraylarda yaşayan elbette ki bunun farkında değil. Kiraların farkında olmadıkları gibi gıda krizinin insanların ne derece büyük bir açlık ve yoksullukla terbiye edildiğinin de farkında değiller. Yok merak etmeyin, bir aydır bu kürsüye çıkan kim varsa anlatıyor işte biber 2 lira oldu, domates 5 lira oldu falan. Artık bütün fiyatları hepimiz biliyoruz demek isterdim ama bilmiyoruz. Çünkü bugün markete gidip 2 liraya aldığınız şey 2 saat sonra markete gittiğinizde 4 lira oluyor. Eskiden 300 liraya en azından 3 tane poşet doldurup eve getirirdiniz. Bir haftalık yemeğiniz çıkardı. Şimdi 2 günlük yemeğinizi alamıyorsunuz 300 liraya. Böyle bir krizin içindeyiz. Buğday ambarı, buğday ambarı diye anlattıkları bir ülkeydi bu ülke. Şu anda böyle elimiz böğrümüzde Rusya'dan buğday bekliyoruz. Ayçiçek tarlasından geçilmez ya, buradan Trakya'ya kadar sapsarıydı her yer. Hepsini yaktılar, yıktılar, TOKİ'ye verdiler. Ayçiçek için böyle durduk, savaştaki Ukrayna'dan medet umuyoruz. Böyle bir hale getirdiler bu ülkeyi. Ve dediğim gibi bunları aslında hepimiz biliyoruz ama biz artık Türkiye İşçi Partisi olarak bu dertleri tekrar tekrar anlatmaktan da yorulduk. Yani yoksullara yoksulluğu, işsizliği, işsizlere işsizliği anlatarak bir yere varamayacağımızın farkındayız. Hükümetin yapması gerekeni biz yaptık bu hafta sonu ve İzmir Kemalpaşa'da bir tarım konferansı topladık. Yok öyle gelip 2 saat fotoğraf verip ondan sonra da sosyal medyasında paylaşıp gidecek dayıları değil, konunun gerçek muhataplarını topladık. Gerçekten çiftçiler bir aradaydı. Alanda çalışan akademisyenler bir aradaydı. Çünkü önümüzde bizi bekleyen riskleri çok iyi görebiliyoruz. Arkadaşlar açlık geliyor. Açlık geliyor da aslında yanlış bir tabir. Açlık geldi. Gelmesinin de bir sebebi var ya, hatırlayın küçükken bize öğretmezler miydi? Türkiye kendi kendine yeten şu kadar ülkeden biridir. Şimdi neden yetmiyor bize hiçbir şey? Neden şu anda simit 4 lira oldu arkadaşlar? Neden bir tane sivri bibere 2 lira veriyoruz? Ya menemen yapmaya kalksanız 70 lira para veriyoruz. Neden? Neden? İşte bunların sebeplerini ve aslında çözüm önerilerini konuşmak üzere biz bu hafta sonu TİP 1. Tarım Konferansı'nda dediğim gibi Kemalpaşa'da bir aradaydık. Kısaca oradan elde ettiğimiz bulguları sizlerle paylaşmak isterim. Halkımız biliyor ama belki saraylarda yaşayanlar da insafa gelir ve bir kulak verirler. Çözmek isteyen olsa belki bunları uygular, çözerler. Merak etmesinler, biz çözeceğiz ve tez zamanda çözeceğiz. Mesela memleketi talan eden piyasacı tarım politikalarına son vereceğiz. Türkiye'yi kendi kendine yeten bir ülke olması için yeniden yapılandıracağız. Kamu yatırımları, sosyal hizmetler, teşvikler, toplumsal ve kültürel yaşamın inşası ile köylerimizi yeniden kuracağız. Özal'la başlayıp hani rahmetle anıp duruyorlar ya, biz öyle anmıyoruz. Özal'la başlayıp saray rejimiyle doruk noktasına ulaşan kamu kaynaklarının yağmalanmasına biz bir son vereceğiz. Çiftçilere kamusal destek sağlayacağız. Yeniden kamu iktisat teşekküllerini, köy kent bağlantısını sağlayacağız. Tarladan tabağımıza uzanan gıda ağının her aşamasının takipçisi olacağız. Sağlıklı gıdayı herkes için erişilebilir kılacağız. Özetle sermayenin kar hırsıyla yakıp yıktığı, dışa bağımlılıkla güçsüzleştirdiği, 20 yılın sonunda bizi bir ayçiçek yağına muhtaç hale getirdiği bu piyasacı anlayışa karşı yurttaşlarımızı ve doğamızı koruyacağız diyorum.
Sözlerime son vermeden önce iki sözüm var. Geçtiğimiz hafta sonu Trakya'da geçirdim. Cumartesi günü Çerkezköy'deydim mesela. Orada bir direniş var arkadaşlar. Ağırlığı kadın arkadaşlarımdan oluşuyor. Passot işçileri bunlar. 2006 Passot şöyle bir Alman firması. Bosch gibi, Arçelik gibi büyük firmalara yedek parça üretiyor. Ve maşallahları var çünkü 2006'dan beri bu Alman sermayesi ne yapalım ne edelim de sendikal örgütlenmenin önünü keselim diye çok güzel çalışıyorlar. Geçtiğimiz yıllardan bu yana tam 63 işçiyi sendikal mücadele verdikleri için işten çıkartmışlar. Ben gittiğimde orada şahane kadınlarla tanıştım. Bir küçük anekdot anlatacağım izniniz olursa. Son dönemde 17'si kadın, 20 işçi işten çıkartılmış durumda. Ve geçtiğimiz 60 gündür Passot denen fabrikanın önünde direniyor bu arkadaşlar. İrem diye bir arkadaşla tanıştım mesela 21 yaşında. İrem'in suçu ne biliyor musunuz? Neden işten atılmış İrem? Sendikalaştığı için işten atılan kadın arkadaşlarına ofisin içinden camdan el salladığı için İrem'i kovmuşlar. 21 yaşında İrem. Aynı şekilde Canan'ı kovmuşlar. 24 yaşında Canan. Bu şekilde 17 işçi şu anda 60 gündür bu fabrikanın önünde direniyor. Buradan bir küçük hatırlatmamız ve ricamız olacak. Özellikle Passot'la çalışan Arçelik gibi, Bosch gibi firmalara bir hatırlatmamız olacak. Bakın İLO sözleşmeleriyle bağlısınız. Sendikal hakları gözeten firmalarla çalışmayı taahhüt ediyorsunuz. Eminim ki her biriniz böyle toplumsal cinsiyet eşitliği, yok efendim cam tavan kırma falan gibi eğitimler veriyorsunuzdur çalışanlarınıza. Bakın orada 17'si kadın, 20 işçi 60 gündür soğuk demeden, yağmur demeden, çamur demeden direniyorlar. Bir tekinizle rica ediyorum, istirham ediyorum, bu insanlarla bir dayanışma gösterin. Bir tekiniz dönün şu firmaya deyin ki kardeşim siz ne yapıyorsunuz, bu insanların hakkını gasp ediyorsunuz. Ve talepleri çok basit. Atılan arkadaşlarının derhal işe geri alınmasını istiyorlar ve sendikalarıyla, en doğal, en tabii hakları olan sendikalarıyla iletişimin bir an önce kurulmasını istiyorlar. Yine 2017'de kapatılan bir haber gördüm. Gaziantep Belediyesi karşılama giderleri için 1.7 milyon TL bütçe ayırmış. Güzel ayırsın. Aynı belediye sınırları içerisinde kapatılan Gaziantep Spor'dan tazminatını alamayan 40 işçi bir haftadır valilik önünde. Belki bu mahkeme kararı var bu arada. Mahkeme kararına rağmen haklarını alamıyorlar. Belki bu karşılama giderleri için güzellik düşünen AKP iktidarı bu işçilerin de sesini duyar diyoruz. Son olarak pazar günü yine Trakya'daydım, Edirne'deydim. Biriyle daha tanışmadım, biriyle daha görüştüm diyeyim. Sevgili Murat Oğraş'la görüştüm. Son bir senedir zaten görüşüyorum. Murat Oğraş'ın oğlu vardı. Vardı diyorum, üzülerek diyorum. Artık yok çünkü Murat Oğraş'ın oğlu. Sevgili Burak. Burak bundan tam 11 yıl önce Fettah Tamince'ye ait otelde staj yaparken yaşamını yitirdi. Ve kendisiyle ilgili soruşturma tam 11 yıldır sonuçlanmıyor arkadaşlar. Yani Murat Bey'in suratına ben bakarken utandım. Benim bir sorumluluğum yok burada. Utanması gereken mahkemeler, adliyeler bunların sorumluları. Ama ben utandım.
Çünkü ortada hiçbir neden yokken gencecik bir insanın intihar ettiğine tam 11 yıldır inanmamızı bekliyorlar bizden ve ailesinden. Deliller zamanında toplanmıyor. 2 tane şüpheli var, tek bir işlem yapılmış değil haklarında. Bir anneye ve babaya yaşatılan bir zulüm tam 11 yıldır sürüyor. 11 yıldır bir aile konuyu kapatıp da yaslarını, oğullarının yasını gönül rahatlığıyla tutamıyor. Ve buradan bir gecede gerektiğinde iddianame hazırlayan, bir gecede liseli öğrencilerin Tayyip'le ilgili bir tweet attığı için evlerini basan savcılara, hakimlere seslenmek istiyorum. 11 yıl geçti aradan ya. Artık şu iddianameyi hazırlayın, sunun da. Biliyorum içlerinin acısı geçmeyecek ama en azından biraz adalet duygusuna kavuşsun. Buradan da tekrar sevgili Murat Uğraş'a ve tüm ailesine sevgilerimi gönderiyorum. Evet sevgili arkadaşlar, süremizin sonuna geldik. Bayram yaklaşıyor. Onunla bitirmek isterim izninizle. Bayram yaklaşıyor. Önümüz bayram. Ama malumunuz 4 kişilik bir aile şu anda çoluk çocuk toplanıp otobüse binip memlekete gidip bayramı kutlayıp geri gelmek istese bile bunu yapamaz. Çünkü bir asgari ücrete denk geliyor bu masraf. Yani bayramda bile sevdiklerimize kavuşmamız bu iktidarın saçma sapan politikaları nedeniyle engelleniyor. Biz de o nedenle tam da bu sebeple gelin bu sene bayramlarımızı birleştirelim diyoruz. Ailenizle, sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla gelin bu bayramı 1 Mayıs'ı meydanlarda hep birlikte kutlayalım. Bu anlattığım saçmalıkları siz de iliklerinize kadar hissediyorsanız, artık bu saçma sapan düzene hayır demek istiyorsanız, hepsinden önemlisi seçimi bekleyecek lüksünüz bir gün dahi kalmadıysa 1 Mayıs'ta bizlerle birlikte alanlara davet ediyoruz. Biz Türkiye İşçi Partisi olarak 1 Mayıs kutlaması yapılan her ilde, her alanda olacağız. İstanbul'da da adresimiz Maltepe Meydanı'dır. 1 Mayıs'ta İşçi Partisi ile yürünür şiarıyla sizleri Türkiye İşçi Partisi kortejinde bizlerle bir arada olmaya, partinizle yürümeye ve bu leş düzeni değiştirmeye davet ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.